Merhaba, ben Feride. yirmi iki yaşındayım, üç yıllık evliyim. Bir tane çocuğum var, Kastamonuluyum.
Nezahat Aksoy, elli beş yaşındayım. Üç tane evladım var. Niğdeliyim. İstanbul Esenler'den katılıyorum yarışmaya.
En çok ben katılmak istedim. Annemi de ikna ettim.
Yapamam dedim, beceremem kızım dedim. Yaparsın anne dedi.
Yaparız dedim, başarırız dedim.
Yaparız dedi, başarırız dedi. İkna etti beni işte.
on beş bini e, birkaç borcum var, onu e, onun için kullanacağım. Çocuklarım için kullanacağım.
Gelinim iddialı, güveniyorum.
Ya ben bir şey kafama koyduysam yaparım. Buraya geleceğim dedim ve geldim.
Gelinime güveniyorum.
Kendime güveniyorum, lezze-, el lezzetime güveniyorum zaten. Anneme de güveniyorum.
Ben de gelinime.
Yardımcı olacak bana mutfakta.
İnşallah on beş bin bizim. Elimden geleni yapacağım.
on beş bin bizim.
Büyük finale bir gün kala Nezahat Hanım ve masada çok bahsi geçen Feride konuğum. Hoş geldin.
Hoş buldum Zuhal Hanım.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim. Sen nasılsın Nezahat Hanım bugün?
İyiyim Zuhal Hanım, ben de biraz yani ilk gün gibi ikinci gün değilim.
Attın mı heyecanı?
Bugün birazcık daha rahatım.
Birazcık daha.
Birazcık daha.
Bir heyecan, bir heyecan.
Ne yapayım Zuhal Hanım?
Evet.
Kayınvalidemde. Neden? Kameralardan mı, benden mi?
Senden de yani yalan
Benden.
Sizi çok seviyor
söylemeyeyim kamerada ama
Öyle
zaten annem.
çok seviyorum.
mi?
Evet, size aşık resmen.
Gerçek çok seviyorum.
Yani hiçbir programınızı kaçırmıyor.
Aa canım çok teşekkür ederim. Eksik olma.
Öyle yani şeyden değil yani gerçek çok seviyorum.
Aa, kıyamam.
Yani diyorlar yani çok seviyorum diyorlar ya ben daha onun üstü üstüyüm yani.
Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum.
He vallahi bak yani çok
Mahcup ederim. Allah razı olsun. Sağ olun. Eksik ol.
Annem sizi anlata anlata bitiremedi eve her
seviyorum ya.
Gerçekten seni de dün anlata
geldiğinde.
He.
anlata bitiremedi Feride.
<laughs> Evet, biraz öyle.
Geleceğim oralara ama ondan evvel
Evet.
Çok seviyorum kuzum beni.
e, ne kadarlık evlisin, nasıl tanıştın eşinle bir duyalım senden.
Hı hı. Tamam, üç yıllık evliyim.
Oh.
Bir tane çocuğum var, oğlum, iki yaşında.
Allah bağışlasın.
Hı hı.
Güle güle büyüt. Adı ne?
Recep Yağız.
Recep ama
Evet.
He.
Recep.
Dedesinin ismi.
O da babamın ismi, kayınpederimin
<laughs>
Ha, kayınpederin ismi.
ismi. Evet.
Sen kendi rızanla mı koydun ismini?
Tabii tabii, eşimle beraber karar verdik.
Bizim haberimiz yok. Karışmadık yani.
Aa, ne güzel bir sürpriz.
Hı hı. Eşimle ortak kararım yani,
Evet.
İsmiyle büyüsün,
isteyerek, evet.
Hı.
yaşasın inşallah.
Amin.
İnşallah.
Evet, nasıl, eşinin adı neydi?
İsmail.
İsmail'le nasıl tanıştı? Feride, Feride.
<laughs> Evet, bir buçuk yıl peşimde koştu Zuhal Hanım.
İşte yine bir kaçma, kovalama vakası.
<laughs>
Evet.
Oğlumuz ee, çok mu aşık oldu?
Çok.
Ya, ne dedi sana anne?
Evet. Ben de aşık oldum oğlum da.
Anne. Ha, sen de.
Dedi yüz vermiyor anne dedi. Koşa, oğlum bırakma dedim.
Niye yüz vermedin? Ne oldu? Nasıl
He kuzum ya. Çok
Ee,
tanıştınız da yüz vermedin?
ciddi, çok ciddi.
ilk önce biz en başından başlayayım. Ablamın düğününde, evet ablamın düğününde tanıştık.
Başla, ta başa dönüyoruz. İşte gene bir düğün vakası.
Ee, ablamın düğününde beni görmüş eşim, çok beğenmiş.
Evet.
Kim olduğumu bilmiyor. Bu arada eniştemle kendisi amcaoğlu oluyor.
Ha. Eniştenle amcaoğlu.
Büyük kız kardeşini kaynımın oğluna yani oldu.
Evet evet.
Ben hiç o bağlantıları anlayamam biliyor musun ablacığım?
Burada değil ha. He.
Hep böyle ha derim ama hiç kuramam o şeyleri.
Amcaoğulları yani amcasının oğlu.
Hı.
Seni düğünde uzaktan uzağa mı görmüş?
Yo salonda.
Ee, salonda oynarken şey, evet evet.
Ama yani uzaktan görmüş, kestirmiş gözüne.
Sonra aynen hemen Hiç kaçırmadan hemen enişteme koşmuş tabii.
Bu kız kim yahu?
Bu kız kim diye.
Kimdir, kimdir?
O da baldızım demiş.
Who's that girl? Aa, ee, şok.
<laughs> Orada bir şok. İşte ben zaten biraz daha yaşım küçüktü. O yüzden hemen kabul etmedim.
E tabi.
Aynen öyle. Biraz koşturayım dedim hem. Hemen yüz verilmez.
Bir buçuk yıl kadar iyi yapmışsın.
Hı hı.
Gene bir süründürme, bir peşinden koşturma
O bir...
Gerçekten.
vakası. Neler yaptı seni ikna etmek için Feride?
Yani bir buçuk yıl içinde bayağı bir şeyler yaşadık.
Çiçekler, böcekler, şiir var mıydı şiir?
Oo. Şiir, kitap yazmış.
Şaka yapıyorsun.
Getir dedim ama.
Evet, onu getirecektim, unuttum ben buraya.
Aa, ben de getirecektim, unuttum artık yarına ya. Hatırlatsana bana Bıdış, yarına şiir defterimi getireceğim. Kitap yazmış hatta.
Evet, evet.
Evet.
Ay mikser bak senin gibi şair ruhlu. Az buçuk daha dayan, biraz daha yaz, sonunda düşüreceksin ağlarına birini.
Ya tanışmasını şey.
Zuhal Hanım, benim de şiir kitabım var.
Okuruz artık bir ara. Evet, sonra
Hediyeler, sürekli çiçekler, hediyeler, ablamla, eniştemle haber göndermeler.
haber yollamalar.
Evet.
E, nasıl ikna oldun?
Ve en sonunda tuzağa düştüm.
<laughs>
<laughs> Ablam ve eniştemin tuzağına düştüm.
Nasıl düştün?
Bir iş çıkışımda çalışıyordum markette daha önce.
Ee, evet.
Kasiyerdim. Ee, iş çıkışında ablamla eniştem dedi hani gezmeye gideceğiz, seni bir yere götürelim, hani gezelim falan.
Bak bak bak, gafil avlamışlar kızı.
Aynen öyle.
Ee?
Daha sonra onun çalıştığı yere götürdüler beni. Bu arada eşim de aşçı.
Ah!
Evet, pizza ustası, İtalyan.
Woo!
Nişantaşı'nda çalışıyor.
Evet, evet.
Pizza ustası.
Evet.
Evet, Nişantaşı'nda çalışıyor.
Aa, aşçı eşi geldi.
Evet. Beni oraya götürdüler. E, tabii ben tanıyorum profil olarak.
Oo, yedin mi pizzayı? Ah, yedin mi pizzayı?
<laughs> Ee, önce önüme bir masa kuruldu zaten. Böyle tatlılar falan.
Bu yemeğe gidiyor demiş ablasıyla.
Bruschettalar, sarımsaklı ekmekler,
<laughs>
Yengemiz gelmiş falan.
tiramisu'lar. Oo, yenge gelmiş. Yenge hoş geldin.
Aynen, mumlar falan. Masa doldu birden. O geldi karşıdan.
Ay.
Karşıma oturdu.
Ve senin yağlar çözüldü.
Ben o zaman anladım zaten.
Şırıl şırıl.
<laughs> Evet.
Bu işte bir iş var dedin.
Ee, ama orada, evet orada gülüşüne vuruldum.
Ve bu evliliğin temelleri o gün atıldı. Aa, güzel mi gülüyor oğlum?
Evet. Çok güzel gülüyor.
Vallahi.
Güzel ya oğlum, yakışıklı.
Yakışıklı.
Evet, çok yakışıklı.
Vallahi.
Evet.
Aa, kızımız da güzel.
Evet, gelinim de daha güzel, evet.
Kızımız hem güzel hem hırslı duyduğum
Hı.
Evet, çok hırslıyım.
kadarıyla.
Yani dediğim dedik.
Vallahi.
Aynen. Bugün bir şey koyduysam kafama onu bugün yaparım. Yarına bırakmam.
Dedi Maşuk da. Zaten bugün yapacaksın. Yapacağını bugün yap.
<laughs> Aynen.
Artık yarın yok. Senin için bugün var.
Aynen öyle.
O gün bugündür.
Evet.
Aşçı işi yarışacak. Kayınvaliden nasıl Nezahat Hanım? Bana pek bir tatlış gözüktü.
Kayınvalidem, annem, evet annem yani anlatamam yani anlatılacak bir hayır ama evet.
Birlikte mi yaşıyorsunuz?
Hayır ama evet.
Nasıl hayır ama <laughs> nasıl oluyor?
<laughs> Ee, annem bizi e, daha önce e, hani birlikte yaşayalım bir söyledi bana hani evet söyledi bir kere.
Ha, bir ortaya attı bir teklifi.
Ben yok dedim, kabul etmedim.
Ben kabul ederseydim yani şartlara koştum.
Hmm, olmaz dedin.
Olmaz dedim. Direkt yani.
Direkt.
Evet zaten zorlamadı. Tamam dedi. Evimizi aldı sağ olsun. Evet.
Oo, evini.
Evet evet.
Düğün olmadan aldım.
Hı hı.
Ha, Allah razı olsun. Ne vallahi ne
He.
Aynen öyle.
şanslısın. Ne
Allah razı olsun hepsinden.
Ayrılsın, hayatını yaşasın dedim, ne yapayım
kayınvalideler var.
<laughs>
he.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın.
He.
Vallahi vay diyor. Maşuk da vay dedi sana Nezahat Hanım. Vay dedi.
He. Kuzum.
Maşuk. Ee, yakın mı oturuyorsunuz peki?
Yakınız birbirimize ama ben yani annemden ayrılamıyorum.
Ah!
O beni kovuyor, ben tekrar gidiyorum.
Vallahi aa, dün evet öyle bir şey söyledin sen masada Nezahat Hanım.
Evet.
He, yani evinde dur kızım desem de yani ben de dayanamıyorum.
<laughs> Kızım dur otur evinde ya diye.
Bir he, otur da diyemiyorum öyle.
Ama o da bize dayanamıyor.
Aa, hem birlikte yaşamak istemiyorsun hem de dayanamıyorum onu diyorsun.
Biz gidiyoruz mesela bir günlüğüne. Ardımızdan ağlıyor bizim.
Aa, çok mu uzak oturuyorsunuz?
Evet. Yo, yakınız, çok yakınız ve her gün gidiyorum.
Ya üç, üç dakika falan anca sürüyor yani. Dört dakika falan aram.
Allah Allah.
Torun tatlı geliyor herhalde.
<laughs> Torundan
<laughs>
Aa,
ayrılamıyorum o zaman, evet.
Ayrılamıyoruz.
tabii torun şimdi en de bir de en tatlı
Hı hı.
Evet, evet
zamanları.
Aynen öyle.
Zuhal Hanım, ondan ayrılamıyorum.
Allah bozmasın, Allah sağlık
Amin, amin.
Amin, amin.
versin.
Evet, amin Zuhal Hanım.
Ama tabii ki burada bulunma sebebi sevgili Feride'nin on beş bin T L.
Evet.
Birazdan da menüye geleceğiz.
Aynen öyle.
Yarın da büyük final. dokuz puan duyunca ne yaptın?
Çok şaşırdım Zuhal Hanım.
Hmm, sadece şaşırmak mı?
Annem eve geldi.
Hiç zannetmiyorum Feride. Başka tepkiler de bünyen <laughs> acayip reaksiyonlar vermiş.
Annem eve geldi ve gece ben sahura kadar uyuyamadık hiçbirimiz.
Şaka yapıyorsun.
Eşim, ben, kaynım, görümcem.
Eşin de maşallah.
Zaten annemlerdeydim ben, karantinaya orada girdik.
Ee?
Uyuyamadık, bir şok geçirdim. Ben annemi o şekilde gördüm.
<laughs> Ne diyorsun?
Annem üzgün geldi dedim. Yani bir şeyler olmuş kesinlikle.
Ben zaten öyle gittim.
<laughs> Tövbe ya, öyle gittim diyor.
<laughs> Badem yemek.
O da fenalaşmış arabada.
Hayır yani.
Annemi kapıda tuttuk.
Evet.
Vah vah vah. Ne yaptın yani? Ne, ne?
Ya ben anlam veremedim Zuhal Hanım.
Niye? Niye bu kadar yadırgıyorsunuz ya?
Neden yani?
Şimdi bunlar camda beni bekliyorlar. Bizim evimiz üçüncü kat.
Evet.
Üçüncü katta oturuyorum ben. Cam bir arabadan indim, hep camdalar bunlar.
Kaç verdi
Biz tam
Boşa beklemen kuzularım, kuzularım boşa beklemen dedim içimden.
kayınvalideler, kaç verdi diye. <laughs>
biz sürekli camlardayız. Yani bir iki saat böyle cama git gel git gel.
O derece bir heyecan ve hırs, mücadele ruhu.
Evet evet. Ya hırs, hırs olunca öyle oluyor. Evet.
Hırslıymışsın sen, öyle dedi kayınvaliden.
Evet, çok hırslıyım.
Vallahi tuttuğunu koparırsın.
Aynen.
Ama belli yani, baksana dediğini yaptırmış şimdiye kadar.
İnşallah bugün de yapacağım dediğimi.
Hadi inşallah yani yap da.
on beş bin almaya geldik. İnşallah alıp gideceğiz.
Ama güzel yap, sana da gelsin sekiz dokuz.
İnşallah. El lezzetime güveniyorum.
İnşallah. Vallahi.
Ama e, o dokuz puan veren kayınvalideye hala anlam veremiyorum. İkinci günde.
Ama niye güzeldi yemekleri, öyle deme.
Ama lezzetli olabilir ama daha yarışacak gelinler var ve benim on çeşitim var Zuhal Hanım.
Hiç.
Aa, ne diyorsun?
Evet, o zaman bana on vermesini bekliyorum ben.
Verme. Ya güzel olursa tabii ki vermeli. Ama dün e, gerçekten çok komik anlar yaşadık puanlamada. E, çünkü o dokuz veren kayınvalidenin gelinine o kayınvalide altı verdi.
Evet.
Dokuz, bekli, dokuz mu bekliyordu?
<laughs> Yani ona iyi olmuş diyeceğim Zuhal Hanımcığım.
Ben hiç görmedim, ben seyrediyorum. Evet.
Yani Figen Hanım da öyle oh, oh içimin yağları eridi
Zuhal Hanım.
Çok iyi oldu.
diye ben üzüldüm.